Selamlar. Canım Ligeplilerimle birlikte burada birlikte buluştuk bugün. Bugün 10 Şubat 2024. Evet. <laughs> Başkanım burada Umutcan Güçlü. Biz bugün Berk için buluştuk. Bunun için bir alkış
Helal olsun be. Evet en erken ben geldim. Ee, benim için buluştuk. Betül benim sivitimi aldı sağ olsun. Bir de Berfin benim şakalarımı random atıp o yüzden benim şakama gülenler eğer gerçi Zoom'da gülmüyorsa ben görüyorum onları.
Oy.
Seviyorum ben.
Neyi seviyorsun?
McQueen'i seviyorum. Kesersin onu.
Nasıl yani?
Yok ya. Lig hep 9 diyor.
Evet bugün birkaç arkadaşla röportaj yapacağım.
Abi bir kere Lig hep 9'da Berfin var. Ben zaten sevmiyorum. Şakamı fake atıyor abi.
Oha ne diyor?
Anlamadım. Bir ofansif. Anlamadım ki. Hukukçumuz savun. Ee, Berfin haklı. Evet şimdi röp- röportaj alacağız.
Abi satışlar gelmeye başlamış.
Bakalım kimler gönüllü.
Tane için hazırlandı mı daha demin? Böyle deyince sanki
İlk röportaj konumuz belli oldu.
Bana röportaj var dendi ben rujumu sürüp geldim.
Şey L'Oreal'de çalışıyor ben anlatayım. Aa, Şampuan.
L'Oreal'le çalıştığım için.
L'Oreal kendisine.
Aa, evet.
Ama sanırım rujum L'Oreal değildi bunu
Ama atık suyu da sorabilirsiniz.
Atık su gelecek bir tane.
Ben iki, ikisi arasındaki bağlantıyı tam çözemedim de soracağım kendisine.
Atık su kokmasın diye şampuan üretiyoruz bu kadar basit.
Eh seni be. Var ya sen çevreci, sürdürülebilir kadın.
İnşallah olacağım.
İnşallah evet. O zaman senden bir üç kelime alalım Ligep'le alakalı.
LİGEP'le alakalı.
Abi seviyorum.
Herbokolog diyorum. Çünkü ya herbokolog ne kadar olur bilmiyorum ama gerçekten herkesin bir şey hakkında bir deneyimi ve fikri olan bir yer.
Kurumsal kelimeler kullanalım.
O da kurumsal kadın olarak.
Bizim asıl senden kurumsal.
Aile diyeceğim çok klasik olacak ama gerçekten
Hayır bence de.
Tamam. eee,
gerçekten aile kelimesini kullanmak
aile tamam. En çok aile biziz yapma.
Geliştim ve geliştim diyeceğim şimdi.
Gerçekler bende hocam.
Değişim, gelişim, aile.
Ben diyorum ki kanser ve gözyaşı.
Oy.
Tam atıp gülmeyenler.
Bilmiyorum. Ben diyorum ki Alina Kafe, Leman, bir de neydi? Bir tane daha vardı bizim her bir de Piraye.
Yanlışlıkla atılan Kadıköy, Kadıköy şeyi konumu.
Evet. Şey, lige bu üçü yani.
Betül'ü görüyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba Betül.
Ben Betül. Günaydın.
Yeni medya ekibimizin başında kendisi.
Evet.
Çok güzel sosyal medya içeriklerimiz var.
Evet. Bu ekibin kimsenin başına gelmeyecek şeyleri yaşayan insanım ben.
Özelliklerini söyleyeyim. Abi genç yaşta adam IEEE'nin başına geçmek kolay değil hocam.
Tamam bir.
Karizma lazım. Geç. Yok mu? Abi e, Yeditepe'nin en iyi kulüplerinden birisinin başında olmak kolay mı sanıyorsunuz hocam?
İlker abiden çalma.
Geç, yetenekli diyelim. Ses sanatçısı. Gitar çalabildiğini söylemişti dün. Aynı anda atık. Abi final projesini beraber yaptık. İTÜ Kimya Mühendisliği. Hocam duyun. Orada olduğunu biliyorum. Abi fala inanıyor yani.
ya.
Neyse.
Aynen aynen.
Çıktı mı?
Biz biliyoruz onları.
Arkadaşlar.
Gelecekte çok başarılı olduğunu düşünüyorum ya. Dediğim her şey çıkmıyor abi. Değil mi? LİGEP hayatımı bitir.
Ben ben ya teşekkür ederim.
Evet Fatma abla. Ee, Sena Nur ablamız çok güzel kahve falı bakıyor. Sadece seansı 200 lira arkadaşlar. Ulan şey diyelim ya.
Şey İngilizce konuşuyor abi ya.
Evet abi çok iyi İngilizce konuşuyor.
Evet gerçekten.
İhtiyacın var. Sen, e, saati 200 lira hocam. Özel speaking dersi. Erasmus.
Alsa.
Abi lead 21'e ben red aldım o kabul aldı zaten.
Ya.
Varsa lütfen bu videoda çıktığımı hatırlasın. Fatma ile yan yana gözüktük. Ama o Fatma dememizi istemiyor kesinlikle. Çünkü onun ismi Hafsa.
Evet. Aferin be. Helal olsun.
Evet.
Bravo bu kadar.
Evet şimdi Berk'e söylüyoruz arkadaşlar.
Sırayla sırayla abi.
Hemen tek bir kelime Berk'le alakalı.
Ha işte kolay mıymış görün biraz.
Çok enerjisi yüksek bir insan.
Kolayı kaptı.
Gerçekten.
Verdi kolayı kaptı.
Ben diyorum ki
Geçiyoruz.
Ya.
sertifika adam. Her linkine girdiğimde bir sertifika görüyorum. Böyle olmaz. Böyle olmaz kardeşim.
Geç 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 evet.
Betül'e söylediğine bak, Betül'ün ona söylediğine bak.
McQueen.
Oy.
Aa, abi çok kolaya kaçtı o da ya.
Anket.
Ben anket adam diyecektim. Anket adam.
Tamam adamı ekledi.
Geçti abi o.
Adamı ekledi.
Demirdi o.
Adamı ekledi.
Hayır demirdi abi.
Biz ikimiz bir bütünüz.
Anket adam.
O zaman anket adam var.
Biraz boş boğaz.
Ee, evet, evet.
Şaka.
İyi özellikler söylüyorduk ya.
Şaka. İyi değil mi ya bu?
Bir şey diyeyim mi? Benden de gelsin.
Yarım saattir yarım saattir makara adam işte.
Showman. Biraz kendisi
Aynen öyle.
Biraz biraz ufak ucundan sanki.
showman. Biraz seviyor şovu. Evet. Resmen YouTube'umun başrolü oldu yani. Nasıl yaptı bilmiyorum.
Bir şey söyle.
Elbette.
Nasılsın abicim?
İyiyim. Teşekkürler. Sen siz nasılsınız?
Biz de çok mutluyuz. Hepimiz birlikte bir araya geldik. Bizi çok güzel getirdin bir araya. Çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Bizi bize lige bir üç kelimeyle anlatır mısın?
Kişisel gelişim, liderlik, gelişim yolculuğu.
En kolayı bu arada.
Peki eğlence konusunda ne dersin?
Deneme çözmekle en hızlı ilerletiyor.
Çok keyifli.
Can başkanım senden de bir son sözleri alalım.
Ne vere, ne vereyim abi?
Üç kelime. Üç kelime ver bize.
LİGEP için mi?
Evet.
LİGEP aile, gelişim ve birliktelik derim ben.
Be- Çocuğum.
İşte değişti. O çalışmayı durdurdu lan 500
YouTube videomu seni eklemedim. Seninle bir konuşalım.
Ya.
Çocuğum ne haber?
Babaannem.
Ben e, Nisan Nur'un babaannesiyim. Ben Nisan Nur'un babaannesiyim.
Bir dakika.
O da benim evladım. Nisan Nur 2005'li arkadaşlar.
LİGEP'in en küçüğü.
Evet en küçüğü bizim çıtırımız o kendisi. Çok seviyorum kendisi. Çok minnoş.
Aynı chat'e yazdım lider.
Oo.
Gelişimini görmek çok güzel gerçekten.
Olmuşlar babaannem.
İnsan gidiyoruz bu arada. Yani şimdiden bilgiyi size verelim.
Evet. Evet. Hatta benim koordinatörüm oluyor. Ben de challenge koordinatörüyüm.
Kendisi çok güzel evet. Maşallah. Böyle mavilerle konuşmaktan korkuyorum ama en güzel iletişim kurduklarım bence maviydi bu arada. Daha açık konuşuyoruz birbirimize karşı. Güzel insanlar gerçekten maşallah.
Ama maviden maviye değişiyor bence.
Evet. Şimdi burada fal sırası mı bu?
Bilimle iç içe.
Fal sırası mı?
Lig, bilimle iç
Sena Nur bugün kendini tanıtırken fal bakarım dedi ve 15 tane kaç tane geldi fal?
Çok tane.
Fal. Hepsine bakıyor tek tek yavrum benim ya.
Bugün de bilimle iç içe bir gündeyiz.
Ay, girişimci adam be.
Ben kaç kere videoyu kapatmaya evet LİGEP. Ben Senanur'a çok güzel bir çorap aldım arkadaşlar. Hemen fotosunu göster. Ee, şimdi normalde benim videoları kapamam gerekiyordu ama ortam o kadar güzel ki bunları çekmem gerekiyor. Canım yedim benim. Hediyesi olarak aldım Senanur'a. Böyle bir şey olamaz yani. Bu şaheser diyecekti arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel Senanur yüzlü çorap. Yemeğimizi yedik. Yine Alina kafeye gidip muhabbet edeceğiz. Görüşürüz.
Ama zor.